Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir el açması baklava tarifi vereceğim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, tek tek yufka açmanıza gerek kalmadan kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Umarım sizler de beğenerek ve keyifle izlersiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın. Şimdi baklavamın yapım aşamalarına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi baklavamın yapımına geçiyorum. Şöyle bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağım var. Onu yoğurma kabıma alıyorum. 2 tane yumurtamı kırıyorum. Bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Şöyle bir çay bardağı sütümü de ekledim. Yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kabartma tozu koyuyorum arkadaşlar. Tam kabartma tozunun üzerine şöyle 2 yemek kaşığı da sirke ekleyeceğim. Üzüm sirkesi. Şöyle kabartma tozunun üstüne koyduğunuzda bu şekilde kabarıyor arkadaşlar. 2 yemek kaşığı da sirkeyi koydum. Önce bu sıvı malzemelerimi şöyle bir karıştıracağım. Evet, sıvı malzemelerimi karıştırdım arkadaşlar. Burada da 6 su bardağı unum var. Unumu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi artık elimle yoğurmaya devam edebilirim. Şöyle unumu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Unumu eklemeden önce bir fiske de tuz atacağım arkadaşlar. Şöyle bir fiske de tuz attım. Artık şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle 6 su bardağı unum var. Burada onu azar azar ekliyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle kulak memesi kıvamında, ele yapışmayacak bir kıvama geldi. 6 su bardağı un vardı arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı un kaldı. Bir 5 dakika hamurumu dinlendireceğim. Daha sonra açmasına başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hamurumu tezgahıma alıyorum. 40 tane bezeye ayıracağım arkadaşlar. Önce şöyle ikiye ayırıyorum. 15 alt kısmına, 15 orta kısmına, 10 da en üstte gelecek şekilde 40 bezeye ayıracağım. Şöyle bezelerimi yine kabın içine koyup üstünü kapatacağım arkadaşlar, kurumaması için. Şöyle küçük küçük bezeler yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde 40 tane bezemi aldım ceviz büyüklüğünde. Şimdi bunların üzerini kapatacağım. Şöyle bir tane ilk 15'i açmaya başlayacağım. Bir tane bezemi aldım. Diğerlerinin üstünü kurumaması için kapatacağım arkadaşlar. Tepsimin altını da şöyle güzelce yağladım. Nişasta olarak da mısır nişastası kullanacağım arkadaşlar. Daha güzel oluyor baklavalarda. Şöyle önce şöyle küçük bir Çay tabağı büyüklüğünde açacağım. Şöyle. Daha sonra pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Şöyle nişastamı şöyle biraz yere serpeceğim İlk etapta. Daha sonra şöyle açtığım bezeyi nişastanın üzerine koyacağım. Üzerinde nişasta serpiyorum. 15 kat üst üste koyacağımız için yapışmamaları için şöyle aralarına da nişasta serpeceğim arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de bu şekilde açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Her kata mutlaka bolca nişasta dökmemiz gerekiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, 15 tanesini tatlı tabağı büyüklüğünde yaptım. Şöyle alıyorum onları. Şöyle önce elimle bastıracağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, şu şekilde önce elimle bastıracağım. Daha sonra merdanemle açmaya başlayacağım arkadaşlar. Katları oldukça güzel ayrılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi biraz oklavamla yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 15 kat incecik bir şekilde açıldı. Şimdi tepsimi alacağım. Şöyle tepsimin altını yağlamıştım. Şöyle tepsimi içerisine aldım.
Bu kenarlar pişince içe çektiği için çok fazla dipten kesmiyorum arkadaşlar. Biraz böyle yukarıda bırakıyorum. Çünkü baklavamız pişince zaten çekecek biraz. O yüzden şöyle biraz yukarıdan kesiyorum. Kestiğimde tekrar üzerine koyacağım arkadaşlar. İnanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Bakın katları rahatlıkla ayrılabiliyor. Bunları da böyle üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi cevizini vereceğim. Ben iki defa ceviz serpeceğim arkadaşlar. İlk 15'te bir serpeceğim. Diğer 15'te bir serpeceğim için çok fazla koymayacağım. Şöyle ilk kat cevizini de verdim. Şöyle kenarlarına da boş kalmasın. Evet. Bunu da ikinci katına koyacağım arkadaşlar. Şimdi tepsimi kenara alıyorum. Ve ikinci katını açıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci katına başlıyorum. Şöyle tekrar nişastamı şöyle koyuyorum buraya. Şimdi tekrar tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve bu şekilde nişastaya buluyorum. Evet arkadaşlar, ikinci 15'i de açtım. 15 bezemi. Şimdi onu da şöyle tepsime alıyorum. Yine fazla kısımlarını keseceğim. Yine bu artan parçalarını da baklavamın içine koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir kat daha ceviz koyacağım. Baklavamızda iki kat ceviz oluyor. Şöyle dolu dolu koydum arkadaşlar bu katını da. Şöyle kenarlarına da koyuyorum. Kenarları da boş kalmasın. Şimdi kalan son 10 bezemi açacağım arkadaşlar. Artık son katını yapacağım. Şöyle son 10 tane bezem kaldı. Onları da açacağım. Evet arkadaşlar, son katımı da açtım. Şimdi onu da tepsime koyacağım. Şöyle.
Şöyle kenarlarını da içine kıvıracağım arkadaşlar. Fazla kısım zaten çok az. Evet arkadaşlar, baklavam hazır. Şimdi keskin bir bıçakla güzelce dilimleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi keskin bir bıçak yardımıyla baklavamı keseceğim. Şöyle önce ortadan tam kesiyorum. Daha sonra çeviriyorum. Şöyle artı şeklinde kesiyorum. Keskin bir bıçak kullanırsanız tam dibe kadar kesebilirsiniz. Ve baklavanızı çıkartırken de bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle aşağıya kadar kesiyorum. Aynı şekilde bu tarafı da kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baklavamı kestim. Şimdi 200 gram tereyağıyla 1 su bardağı sıvı yağını karıştıracağım. Tereyağımı eriteceğim. Sıvı yağımı da ekleyip baklavamın üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, 200 gram tereyağımı erittim. Yaklaşık 1 su bardağı da sıvı yağ ekledim. Şimdi bunu böyle tatlımın üzerine gezdireceğim. Şöyle orta kısımdaki çiçekten başlamak istiyorum.
Şöyle her yerine kuru yeri kalmayacak şekilde yağımı döküyorum. Evet, yağımı her yerine gezdirdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi baklavamı fırına verme zamanı geldi arkadaşlar. İlk etapta 175 derecelik fırında bir 15-20 dakika pişireceğim. Daha sonra fırınımın ayarını 150 dereceye getirip yaklaşık 40-45 dakika içinde yavaş yavaş baklavamı pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baklavamın şerbeti için 3 su bardağı şekeri tencereme aldım. 3 su bardağı da suyumu ekliyorum. Evet, 3 su bardağı da suyumu ekledim. Şöyle önce bir güzel karıştıracağım. Daha sonra kaynatacağım arkadaşlar. Bir 15 dakika kaynadıktan sonra 3-5 damla da limon suyu dökeceğim. Güzelce kıvam alana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baklavam nar gibi kızardı. Şöyle göstereyim. Katlarının nasıl ayrıldığını görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi şerbetini vereceğim arkadaşlar. Tatlım soğudu. Şimdi üzerine sıcak şerbetimi dökeceğim. Evet arkadaşlar, tatlımın şerbetini de verdim. Şimdi şerbetinin çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra vedayla karşınızda olacağım inşallah. Evet arkadaşlar, baklavam gerçekten muhteşem oldu. Şöyle göstereyim. Her iki katına birden ceviz atmıştım. Şöyle katları muhteşem bir şekilde açıldı ve kabardı. Şöyle tepsisinde de göstereyim arkadaşlar. Bakın şiresini tamamen çekti. Muhteşem bir şekilde katları ayrıldı. Şöyle size şimdi kıvamını da göstereyim.
Her katı çok güzel pişmiş. Şöyle arkadaşlar, altı da nar gibi kızarmış, şerbetini çekmiş. Kolayca bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de baklavalarınızı bayramda veya normal günde de bu şekilde kolaylıkla herkes rahatlıkla yapabilir. Videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakırsanız geri dönüşü mutlaka olacak arkadaşlar. Ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.